Herkese yeniden merhabalar. Çorba severlerin mutlaka denemesi gereken şahane bir çorba tarifim var. Kapya biberleri ve sarımsakları fırında közlüyorum, doğruyorum. Yağın üzerine unu ekliyorum. Unun çiğ kokusu gidene kadar önden unu kavuruyorum. Salça ekliyorum. Salçayı da biraz kavurduktan sonra doğradığım kapya biberleri ve sarımsakları ekleyip hemen karıştırıyorum. Bu aşamada ocağınız kısık ateşte olsun ki unu yakmayalım. Suyunu veriyorum, karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. on dakika kaynattıktan sonra blenderdan pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekiyorum. Bir çay bardağı süt ekliyorum, karıştırıyorum. Yaklaşık beş dakikada bu şekilde pişirdikten sonra baharat olarak karabiber, pul biber ve tuz ekliyorum. Çorbam servise hazır. Sıcak sıcak servis edelim. Kullandığım malzeme miktarlarını açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet, şifa olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Yağın üzerine domates salçasını alalım. Salçanın çiğ kokusu gidene kadar kavuralım. Tarhanayı ekleyelim. Tarhanayı da salçayla birlikte kavuralım. Tavuk suyunu ekleyelim. Hemen karıştıralım. Kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra dideklenmiş tavuk etini bolca pul biber ve karabiber karıştıralım. Özleşmesi için beş dakika daha kaynatıp servis edebiliriz. Kullandığım malzeme miktarlarını yorumlar kısmına bırakıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Bir çay bardağı arpa şehriyeyi rengi dönene kadar kavuruyorum. Sonra doğradığım bir bağ semizotunu üzerine alıp şöyle bir çeviriyorum. Suyunu veriyorum. Bu kaynarken terbiyeyi hazırlıyorum. Bir su bardağı yoğurt, bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı un, iki diş sarımsak çırpıyorum. Tencereden ekleyerek terbiyeyi ılıştırıyorum. Ocağın başına geçiyorum. Arpa şehriyeler şiştikten sonra terbiyeyi ekleyip yaklaşık on dakika özleşmesi için kaynatıyorum. Son olarak tuzunu ekliyorum. Dinlendirdikten sonra servis ediyorum. Servis esnasında pul biber ve tereyağı kullandım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. üç dört yemek kaşığı zeytinyağında bir tane rendelediğim havucu havuç rengini yağ verene kadar kavuruyorum. bir yemek kaşığı un ekleyip unun çiğ kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra suyunu veriyorum. yedi su bardağı tavuk suyu kullandım. Hemen çırpıyorum ve kaynayınca üzerine bir çay bardağı tel şehriye ekliyorum. Dideklenmiş tavuk eti, yeteri kadar tuz, şehriyeler şişene kadar pişmeye bırakıyorum. Sonrasında terbiyesini vereceğim. Terbiye için bir tane yumurta sarısı ve bir tane limon suyu kullandım. Terbiye ile birlikte de beş dakika daha pişirdikten sonra ocağı kapatmadan önce tereyağı ekliyorum. Karıştırıp servise hazırlıyorum. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Tüketirken ben üzerinde maydanoz kullandım. Bolca karabiber ve tabii ki limon suyu. İsterseniz baharatları tencereye de dahil ederek tüketebilirsiniz. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
iki su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı un, bir tane yumurta, tavuk suyu ekliyorum. Kıvamını ayarlıyorum. Toplamda sekiz su bardağı tavuk suyu kullandım. Kaynadıktan sonra bir çay bardağı tel şehriye, dideklenmiş tavuk eti, şehriyeler şişene kadar çorbayı pişmeye bırakıyorum. Sonrasında bolca tereyağı karıştırıyorum, dinlendiriyorum ve servise hazırlıyorum. Servis esnasında karabiber ve maydanoz kullandım. Sizler sevdiğiniz farklı baharatları da ekleyebilirsiniz. Dilerseniz tencereye de dahil edebilirsiniz. Ve tabii ki limon. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Mercimeği tencereye alalım. Üzerine patates, soğan, havuç ve sarımsak ekleyelim. Suyunu verelim. Kaynadıktan sonra köpükleri alalım. Mercimekler tamamen pişince blenderdan pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekelim. Zerdeçal, karabiber, tuz ve limon suyu çırpalım. Son olarak bolca nane, üzerine tereyağı dökelim, karıştıralım. Özleşmesi için kısık ateşte beş dakika daha çorbamızı kaynatalım. Dinlendirdikten sonra servise hazırlayabilirsiniz. Ben servis esnasında bolca acı biber ve yine limonla tükettim. Deneyecek olan herkese afiyet, şifa olsun.